Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Genel bir değerlendirme yapacağız. Dün finansal piyasalarda bir türbülans yaşandı. Ne oldu? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu sabah saatlerinde gözaltına alındı. Gözaltına alındıktan sonra bu ülkemizde büyük bir şok etkisi yarattı. Şok etkisiyle beraber finansal piyasalarda ciddi bir tepkiler oldu. Dolar 30, 36 lira 50 kuruş bandında hareket ederken bir anda 41 liralara kadar sert bir yükseliş yaptı. Tabii bu yükseliş daha da panik, korku ve endişeyi yarattı. Çünkü 2 yıldır uygulanan bir ekonomik program var. Bu programda bir bozulma mı oldu diye ister istemez hem yerli yatırımcıların hem de yabancı yatırımcıların aklına çok ciddi sorular ve endişeler gelmeye başladı. Tabii bu haklılık içeriyor. Çünkü Merkez Bankası anketine göre doların yıl sonu fiyatının 42-43 bandında olduğu tahmin ediliyor. Bir günde 41 bandına çıkması ekonomi programının sekteye uğrayacağına ve enflasyon beklentilerinin de bozulacağına ve faizin de düşmeyeceği anlamına gelince bir şok etkisi yarattı. Merkez Bankası hızlı bir şekilde dolar satarak yaklaşık piyasanın tahmini önümüzdeki hafta açıklanacak ama tahmini yaklaşık 10-11 milyar doların satıldığını ve müdahale etti. Şu an itibariyle de 37 lira 99 kuruştan işlem görüyor. Bir stabilite ve bir sakinleşmenin piyasalar üzerinde hakim olduğunu görüyoruz. Peki bundan sonraki süreçte ne olacak? Ekrem İmamoğlu'nun yaklaşık 4 gün bir gözaltı süresi var. Onun sonrasında tutuklanıp tutuklanmayacağı açıklanacak. O aşamada da bir türbülans yaşanabilir. Daha sonra da bir stabilleşmenin olacağını öngörüyorum. Hakkında iddianame hazırlandıktan sonra ve suçlamalar yapıldıktan sonra, yani ben olayın siyasi yönüyle ilgili bir şey söylemeyeceğim. Biraz daha olayların yatışacağını düşünüyorum. Bir de bölgede Türkiye'nin konumunun arttığından dolayı hem Amerika'nın da hem Avrupa Birliği'nin de yeterli sert tepkiler vermediğini düşünüyorum. Çünkü Suriye'deki olaylardan dolayı Amerika'nın bölgede Türkiye'ye ihtiyacı var. Rusya, Ukrayna Savaşı'ndan dolayı da Avrupa Birliği'nin hiç olmadığı kadar Türkiye'ye ihtiyacı olduğundan dolayı biraz kısık tepkiler geldi. Bu kısık tepkilerin de zamanla ne olacağını, azalacağını düşünüyorum. Türkiye'nin iç işleri diyen oldu, endişeliyiz diyen oldu ama yeterince güçlü bir tepki gelmedi. Ons'ta bir hareket olmadı. Ons 3032 liradan işlem görüyor. 3050'leri görmüştü. 3032'lere kadar geri çekildi. Tabii dün doların artmasından dolayı altının gram TL fiyatını etkileyen iki unsuru var. Birisi ons, birisi de doların artışı. Doların sert artışından dolayı altının da gramı ne yaptı? 4000 liraların üzerine çıktı ve geri çekilmeyle beraber şu an 3700 liralardan işlem görüyor.
Maliye Bakanı'nın Mehmet Şimşek'in açıklaması, yani programın devamı gelmesi için bütün enstrümanların kullanılacağını, sağlıklı piyasa koşullarının devam edeceği ile ilgili bir açıklama yaptı. Ondan sonra bir sakinleşme oldu. Peki bundan sonra altın, dolar ve borsa ne olur? Bir değerlendirme yapalım. Ben dolarda patikanın bozulmayacağını, yılı yaklaşık 43-44 bandında kapatacağını düşünüyorum. Böyle günlük bir hareketi olmayacağını, biz tahminlerimizi hep siyasi krizden ayrı yapıyoruz ama oluşan siyasi krizler ya da jeopolitik krizler ya da bir savaş krizi bu tahminleri ne yapıyor? Bozuyor. Hem borsa için hem altın için hem de dolar için bozuyor. Ben bu ekonomik programın bozulmayacağını düşünüyorum. Çünkü bu ekonomik program bozulursa, hatta şöyle dün bir tehlike oldu. Yani doların hızlı bir artışı, %10'un 10'dan daha fazla bir artış ne yaptı? Mevduatlardaki 2 aylık faiz getirilerini elimine edince bir anda mevduatlardan kopma başlayabilirdi. Para piyasası fonlarından bir bozulma başlayabilirdi. Bunların da dolara kanalize olmasından dolayı, dolara yönelmesinden sonra da dolarda sert hareketler ve Merkez Bankası'nın tutamama ihtimali olabilirdi. Ama böyle şeyler gerçekleşmedi. Erken yatıştı piyasa. Ben bu minvalde yine Merkez Bankası'nın ve Maliye Bakanlığı'nın açıklamaları minvalinde devam edeceğini görüyorum. Hemen herkesin aklına şu soru işareti geldi. Yani doların artması birçok enflasyonu etkileyen unsurların da artmasına sebep olacağından dolayı enflasyonun yıl sonu hedefi olan 24'ün tutturulmasının zaten hali hazırda çok soru işareti barındırıyorken çok büyük bir risk altına girdi bu doların artmasıyla beraber. Ama şu an için bir stabilleşme var. Ben bunun kontrollü bir şekilde devam edeceğini ama 2025 yılı enflasyon tahmini 2024'le %24'lerde değil de %30 bandına yakınsayacağını düşünüyorum. Peki enflasyonun bu şekilde çıkması, şu an politika faizi 42,5, yaklaşık 6 tane toplantısı var, faiz toplantısı var. Bunlarda da 2,5 ineceği, 27,5'a ineceği tahmin ediliyor piyasa tarafından. Her ne kadar Merkez Bankası yani sıradan bir iniş, bilinen bir inişin olmayacağını söylese de kuvvetli tahmin böyleydi. Ama enflasyonun 30 bandına doğru yakınsayacağını düşündüğümüz durumda ilk ay %5, ikinci ayda %2,2 civarında geldi. Ortalama 1,8 falan gelmesi lazım ki aylık bu %24 hedefi tutturulsun. Bunun biraz zor olacağını, 28-30 bandına enflasyonun yakınsayacağını ve yılı da faiz olarak 32,5 bandında kapatacağımızı, yani yaklaşık %11 faiz indirimi olacağını düşünüyorum. Altındaki harekete dönecek olursak, altında 2011 yılından 2019'a kadar büyük bir ons hareketi olmadı. Hatta onsta çok geri çekilmeler gördük. Dolar bazlı altın yatırımcıları bir şey kazanamadı. Şimdi yaklaşık 10 yıl süren bir hareket var. Yani bunu 2016'dan alırsak 2026'lara kadar falan ben süreceğini düşünüyorum. Onsunda 3500 dolar ile 4000 dolar arasında yıl sonunda oturacağını, doların da 42-43 bandına, 44 bandına geleceğini, 44 bandına yıl ortalamasının 42'de kalacağını, yılın sonunda 44 liralarda olacağını tahminimizde hem Merkez Bankası anketleriyle hem piyasa verileriyle değerlendirdiğimizde altının gramının 4500 ile 4750 arasında bir şekilleneceğini görüyoruz. Son gelişmeler var. Yine jeopolitik riskler var demiştim. Yani hem Rusya-Ukrayna savaşının barışla sonuçlanıp sonuçlanmayacağı var. Bir de defalarca bu tekrar tekrar söyleniyor. Trump da bizzat söyledi. İran'ın nükleer gücüne müdahale ile alakalı bir risk var. Amerika Maliye Bakanı, Türkiye Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'i telefonla arayıp bölgedeki yapılacak operasyonla ilgili de ne yapmıştı? Ekonomik risklerin azaltılmasıyla ilgili bölge ülkelerindeki bakanları bilgilendirme yapmıştı. Bunun biraz daha yaklaştığını görüyoruz. Bu siyasi kriz de ne yapıyor? Altını güvenli liman olmaya devam ediyor. Yani böyle barış ikliminin hakim olmadığı, hala risklerin devam ettiği bir dünya konjonktürü görüyoruz. Eski zamana göre zaten dünya liderleri, ülke liderleri daha totaliter, daha böyle kendi aşırı sağ, Avrupa'da aşırı sağ, daha kendi ülkesini tutan bir tavır takınıyorlar. Bu da ne yapıyor? Altını trendinde, yukarı trendinde devam ettiriyor. Hala o 2011 ile 2019 arasındaki onsun yataya sarma yerinde olmadığımızı, trendin yukarıya doğru devam ettiğini düşünüyorum. Oraların da yaklaşık 2026 sonunda eğer ülkelerin politikaları, savaş politikaları, diğer ülkelerle ilişkilerindeki alacağı kararlarla da ileriki günlerde tekrar değerlendiririz. Ama şu konjonktürde ülkemiz içerisindeki siyasi çekişmeler, siyasi krizler ve dünyadaki de ülkeler arası krizlerden dolayı altının güvenli liman olmaya devam edeceğini öngörüyoruz. Hatta tekrar bu siyasi krizler devam ederse de bu tahminlerimizi yukarı yönlü ne yaparız? Yenileriz. Peki enflasyon tahmini dedik. Enflasyon tahmininin de yaklaşık %30 civarında yıl sonunda olacağını öngörüyoruz. Bu da faiz indirimlerini daha da yavaşlatacak. Biraz daha böyle yüksek faizde devam edeceğimizi görüyoruz. Gelelim borsaya. Borsada dün birçok hisse taban oldu. Endeks de eksi 9, %-9'a yakın kapattı. Borsa yatırımcıları zaten bir yıldır tabiri caizse kan ağlıyor ve pandemiden belli kazançlarının birçoğunu bir yıldır enflasyona karşı erittiler. Peki borsa yatırımcısını 2025 yılında genel itibariyle değerlendirirsek kısa vade borsa yatırımını hem bu İran, Amerika'nın sertleşmesi ve çekişmesi hem de ülkemiz içerisindeki hala bu siyasi meselelerin sakinleşmemesi ve oturmamasından dolayı borsada bir baskının devam edeceğini öngörüyorum. 2025 yılında yatırımcıların bir önceki yıllara nazaran çok daha dikkatli, çok daha seçici şirket hisselerini satın almaları borsa yatırımcılarını bu düşüşlerden ne yapacaktır? Biraz daha koruyacaktır. Borsadaki hem siyasi risk, hem jeopolitik risk, hem de ekonomik riskler var. Bu ekonomik risk nedir? Eğer dolar yıl sonundaki beklenen tahminlere gitmezse enflasyon da tutmaz. Enflasyon da tutmazsa faiz de inmez. Faizin inmediği yerde de borsa ne yapmaz? Yükselmez arkadaşlar. Borsanın önündeki en büyük engel bu. Faiz beklenildiği gibi inecek mi? Çünkü 2026 enflasyon beklentisi %12. O zaman 2026 sonuna kadar %12'ye yaklaşması lazım faizin. Bununla ilgili soru işaretleri var. Gerçekten enflasyonun düşeceği, yani bu ikinci ayda Şubat ayındaki gelen enflasyon verisiyle beraber enflasyonun ineceğinin kanaati piyasada hakim olduğundan dolayı kısa vadeli bir yukarı yönlü ne olmuştu? Borsada bir hareket görmüştük. Ama dünkü olaydan sonra tekrar bu kurun yukarı gitmesi enflasyonun, beklenen enflasyonun tutmayacağı risklerini arttırdığı için borsada ne yaptı? Baskılanmaya devam etti. Tabii varlık fonunun çok ciddi bir alımları oldu piyasayı tutma adına ama hala o borsanın rallisi başlandı diyeceğim yerlerde değil. Borsa yatırımcılarının 2028'deki Mayıs seçimlerine kadar sabırlı olmaları lazım. Pozisyonlarını korumaları lazım. Uzun vadeli düşünenler için. Çünkü borsa bu seviyedeyken, bu seviyede enflasyon bu seviyedeyken ülkenin ben bir seçime gideceğini düşünmüyorum. Önümüzde yaklaşık 3 yıllık bir dönem var. Bu 3 yıllık dönemde sabırlı yatırımcıların altının, doların, gayrimenkulün doğru hisseleri seçen yatırımcıların çok daha üzerinde kazanacağını düşünüyorum. Ama kısa vade için bunu söylemek, kazanç getirisi ve rally'nin başladığını söylemek borsa için hali hazırda zor. Genel itibariyle durumu değerlendirdik. Böyle arada değerlendirme videoları da yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.